Evet, bebeğimiz doğdu. Yeni doğan diyoruz ve yeni doğan döneminde neyle karşılaşacağız? Onun sağlık değerlendirmesi nasıl olmalı? Sonrasında takipler nasıl yapılmalı? Ve tabii ki bebeklerimizin A'dan Z'ye bakımı nasıl olmalı? Önce nefes almak öğrenilecek. Sonra beslenme ve sırasıyla diğerleri. Doğru bildiğimiz yanlışlar neler? Hepsi ve daha fazlasını çok değerli hocam, çocuk hastalıkları uzmanı, uzman doktor Murat Palabıyık sizler için anlatacak ve kendisi şu anda stüdyomuzda. Değerli hocam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkürler. Sizler nasılsınız?
Sağ olun, çok teşekkür ederim. Hayatın ilk bin bir günü diyoruz.
Bir.
Aslında açıklamasını da birazcık buraya yazdık. Teknik olarak matematikte topladığımız zaman bin gün ama yaşam devam ediyor. O yüzden bin bir olarak tanımlamış Amerikan Pediatri Birliği. Nedir hocam bu bin gün?
Yeni bir bebek doğduğu zaman etraftan gelen tebrik mesajlarında ne söylenir? Allah uzun ömürler versin, sağlıklı büyüsün, mutlu büyüsün. Hep iyi dilekler budur. İşte biz bebeklerin gerçekten sağlıklı büyümelerini, sağlıklı, başarılı erişkinler olmalarını istiyorsak hayatın ilk bin gününde yapılacak çok şey var. Bu ilk bin gün annenin gebe kaldığı andan itibaren bebeğin doğum sonrası iki yaşını doldurduğu zamana kadar geçen süreç yepyeni bir canlı oluşuyor, büyüyor, olgunlaşıyor. Hayatı boyunca taşıyacağı fiziksel özelliklerini, ruhsal özelliklerini, zihinsel özelliklerini ilk bin gün içinde büyük ölçüde tamamlıyor.
Yani doğduktan sonraki ilk iki sene e, ne yaparsak hayatımız boyunca biraz, yani ne ekersek onu biçeceğiz gibi.
Biçeceğiz. Evet. Mesela çok basit bir şey. Beynimizin içinde erişkinin beyniyle bebeğin beyninde aynı seksen milyar civarında nöron var. Peki bebeğin beyninde neler oluyor? Hayatın ilk iki yıl arasında bu nöronlar hızla birbirleriyle ilgili ilişkiler kurmaya başlıyorlar, sinapslar kuruyorlar ve bir ağaç kocaman büyüyor. Müthiş bir algı. Bebek gördüğü her şeyi hafızasına alıyor. Duyduğu her sözcük, gördüğü her cisim hafızasına yerleşiyor. iki yaş, üç yaş, üç yaştan sonra artık bu ağacın dallarının büyümesi duruyor ve budanmaya başlıyor. Ve biz hayatın ilk iki yaşında ne kadar çok bu ağacı yeşertirsek erişkin hayattaki akademik performans o kadar çok oluyor. Yani eğer bir anne baba olmayı istiyorsanız hamilelik öncesinde hem annenin hem babanın çok sağlıklı olması önemli. Bu bir. İkincisi hamilelik sürecinin sağlıklı gitmesi, e, gerekli takiplerin düzgün yapılması, gerekli tedaviler gerekiyorsa düzgün yapılması önemli. Doğum şekli çok önemli. Evet, biz normal yolla doğumu her zaman öneriyoruz. Sezaryen bir kurtarıcı doğum şekli olarak her zaman tabii ki yedekte duracak. Ondan sonra bebeğin doğar doğmaz en kısa zamanda anne memesiyle tanışması, bol bol emmesi, altıncı aydan sonra anne memesinin yanında tamamlayıcı beslenmeye geçişin düzgün yapılması, bütün bu süreçler içinde hem annenin hem babanın hem çocuğun hepsinin aşılarının eksiksiz yapılması, unutmayın annenin aşıları da çok önemli, bebeğin aşıları da çok önemli.
Konuşacağız hepsini detaylı bir şekilde.
Yani bu böyle kompleks bir süreç.
İlk bin günü biz başarıyla geçirirsek hayat boyu daha sağlıklı olduğunu göreceğiz çocuğunuzun.
Süper. Çocuğumuzu elimize aldığımız ilk an. Sadece biz değil, doktorumuzun da ona dokunduğu ilk an. Yeni doğanda sağlık değerlendirmesi. Şimdi bizim çocuklar doğduklarında e, Esra, eşim Esra hemen e, ilk sorusu iyi mi? E, her şey eksiksiz mi?
Standart.
Sağlıklı mı? Anneler çok merak ediyorlar. E, bir çocuğun doğduğu anda sağlıklı olup olmadığını değerlendirmek ne gibi şeylerle karşılaşabiliriz? E, neler yapmamız lazım veya bu değerlendirme neleri kapsıyor? Biraz bunlardan bahseder misiniz?
Evet. Anne karnında göbek kordonuyla anneye bağlı, bütün ihtiyaçlarını anneden alıyor ve bir sıvının içinde huzurlu, mutlu yatıyor. Doğum eylemiyle beraber çok büyük bir değişim, dış ortama çıkıyor bebekler ve artık kendi başına nefes almak zorunda. İşte bu ilk dakikalarda bebeğin doğum sonrasında hayata ilk başladığı, ilk nefesini aldığı anlarda biz yanında bir çocuk hekiminin, bir bebek hemşiresinin, sadece bebekle uğraşacak bir ekibin bulunmasına her zaman öneriyoruz.
Peki mesela ilk doğduğunda böyle ters tutarlar, poposuna vururlar vesaire. Neden yapılıyor bunlar?
Şöyle yapılıyordu eskiden, e, bebek doğduğu an ebeler böyle yaparlar, böyle videolar var, pat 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 verirler.
Düşünsene, insan aklı çıkar.
Bu, bu son derece travmatik, böyle bir şey asla önermiyoruz.
<laughs>
Artık önerilen ne biliyor musunuz? Anne karnından çıktığı an göbek kordonunu kesmeden önce annenin karnına yatıracaksınız. Daha çıktı ve siz annenin karnının üzerinde yatırmaya başladınız, annesini koklamaya başlayacak. Annesinin memesinin ucundaki kokuyla amniyon sıvısı birbirinin aynısı. Ve biz onu çok görüyoruz. Bebek doğar doğmaz annenin karnına yatırıyoruz. O sırada kendisi zaten bağırarak ağlamaya başlıyor. Aranıyor, aranıyor, aranıyor. Gidip annenin memesi bulup yapışıyor. Çünkü onu oraya çeken doğar doğmaz.
Doğar doğmaz bu nasıl ya nasıl bir refleks ya nasıl bir, bir şey bu?
Evet. Anne rahmindeki sekizinci haftadan itibaren bebeklerde koku siniri oluşmaya başlıyor. Bakın daha sekizinci hafta minicik bebek anne karnında.
Bir santim yani.
Evet, aynen öyle. Bebeklerin en güçlü duygusu koku, doğar doğmaz ve öyle bir e, mucize var ki rahmin içinin kokusuyla anne memesinin kokusu aynı. Bebek doğar doğmaz içeride karanlıktaydı ama her yer ışıklar içinde. İçeride suyun içinde sıcacık yatıyordu. Şimdi dışarısı daha soğuk ve bir sürü böyle ona dokunan cisimler var, havlular var, kurulanıyor ve içeride e, hiç ses duymuyordu. Dışarıya çıktığında bir sürü gürültü, işte konuşanlar, e, doğumhanedeki aletlerin sesleri, bir tek tanıdık bir şey var, koku.
Anne memesinin kokusu anne rahmini hatırlatıyor ve bebek aranıyor, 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 şap diye yapışıyor memeye. Ve biz artık günümüzde mesela riskli bir doğum var. Anneyi ve bebeği kurtarmak için sezaryen yapmak gerekiyor. Sezaryen sırasında bile anne anestezi altında uyurken bile olsa bebek doğar doğmaz hemen anne memesine koyup emzittiriyoruz. Ben sanki kendim emziriyormuş gibi hep bu örneği veriyorum ama kucağımda ilk temas çok önemli.
İlk temas çok önemli.
Ya o doğumdan sonraki saniyeler. İşte bu süre içinde bebeğin adapte olabilmesi için, nefesini iyi alabilmesi için ona destek olabilecek bir bebek hemşiresi ve bir bebekle uğraşacak bir çocuk doktorunun olması. Hatta riskli bebeklerde mutlaka doğuma bir yeni doğan uzmanının, bir neonatoloğun girmesi her zaman öneriliyor. İlk temas çok önemli.
İlk sağlık değerlendirmesinde işte e, mesela birçok test yapılıyor çocuklara, değil mi?
Evet.
Topuk kanı bakılıyor, ondan sonra e, belki e, işte akciğerleri e, dinleniyor, herhangi bir e, problem var mı diye. Sonra e, o ilk bir aylık dönemde işitme testi belki e, yapılıyor, doğumsal kalça çıkıklığı var mı diye e, şeylere bakıyoruz.
Yapılıyor.
Bunlar rutinde çok sık karşılaştığımız şeyler olduğu için mi değerlendirme yapıyoruz, yoksa hayatı etkileyecek e, unsurlar olduğu için mi değerlendiriyoruz?
Bravo, evet. Bebek doğar doğmaz ilk muayenesinde bebeğin hemen kalbine, solunumuna böyle bir hayata bağlayan bulgulara bakıyoruz. Sonra bebek anneye adapte olup da e, yanına geçtikten sonra doğumdan sonraki ilk yirmi dört saat içinde tepeden tırnağa her yerini çok daha ince ayrıntılı bir şekilde muayene ediyoruz. Bu bebeğin ikinci muayenesi. Ve unutmayın ki hayatın ilk aylarında çok az bulgu veren ya da hiç bulgu vermeyen bazı hastalıklar var. Erişkin hayatta çok kötü oluyorlar. İşte bu hastalıkların erken tanısını koymak için bebeklerde tarama testleri yapılıyor. En çok topuk kanı diye bilinen e, metabolik tarama testleri için topuğundan e, kan örneği alınıyor. Bununla beraber işte Türkiye'de fenilketonuri hastalığı e, bebekken hiç bulgu vermeyen, erişkinde ağır zeka geriliğine yol açan, o yüzden de zeka testi denmiş bunlara.
Ama önlenebiliyor herhalde. Tedavisi var çünkü veya destekleyici yaklaşımlarımız var.
Evet. Evet. Tarama testlerinin mantığı krizi yaşamamak için riski ortadan kaldırmak. Yani iyi bir risk yönetimi yaparsanız krizi yaşamazsınız. O yüzden bu hastalıkların erken tanısını koyalım ve daha bebekken tedavilerini yapalım. Bebekler sağlıklı, mutlu yaşasınlar. Eğer tarama testleri yapılmayıp da aradan geçen aylar içinde biz bebeğin hasta olduğunu anlarsak artık tedavisi son derece güç ve geriye böyle mutlaka bir hasar kalıyor. İşte metabolik tarama testleri dışında tabii ki işitme taraması e, ülkemizde rutin taramalar içinde var.
İşitme neden taranıyor? Çocukların en kolay kaybedilen duyusu mudur e, işitme? O yüzden bakıyoruz.
Evet. E, işit, yani şöyle karar veriliyor. Türkiye'de ya da dünyada işitme kaybı, doğuştan gelen işitme kaybı sıklığı nedir? Belli bir sıklığın üzerine çıkarsa Daha bebeklik döneminde biz de tanıyı koyarsak rehabilite edebiliyoruz işitme cihazlarıyla bebeğin duyması sağlanıyor. Unutmayın ki bebekler eğer hiçbir şey işitmiyorlarsa gelişimleri çok yavaşlayacak. Konuşmaları gecikecek. Bebeğin beyninin olgunlaşması, o beyinde oluşacak e, ağacın, yani nöron ağacının sağlıklı gelişebilmesi için bebeğin duyması lazım. Biz bebeğin duymadığını anlarsak onun duymasını sağlayacak tedavileri yapıyoruz. Böylece gelişimini hızlandırmış oluyoruz. Bu son derece önemli.
Evet. Şimdi tabii sıradaki başlığımız bu son derece önemli bir şekilde bütün dünyada iletişimi çok ciddi yapılan ve hayatın ilk bin gününde belki de en önemli önemli rol oynayan unsurlardan birisi olarak değerlendirilen anne sütü. Anne sütü neden önemli? Bir çocuk için ne sağlar? Bunları bize anlatırsanız sevinirim.
Doğumdan sonra bir bebeğe verilebilecek en büyük hediyelerden birisi de anne sütünün hemen alması. Anne sütü fonksiyonel besin. Fonksiyonel besin ne demek? Beslenme dışında da birçok faydası olan besinler demek. Anne sütünün o kadar çok fonksiyonel özelliği gösterilmiş ki bir defa birincisi bebeğe özel hazırlanıyor. İçindeki proteinleri, karbonhidratı, yağları her şey bebeğe göre planlanıyor. İkincisi fonksiyonel. Mesela biz yıllarca anne sütü tertemizdir, sterildir derdik. Hayır, anne sütünün steril olmadığını biliyoruz artık. O kadar çok bakteri var ki. Ama bunlar vücuda faydalı bakteriler. Bebeğin bağırsaklarında oluşacak olan ilk mikrobiyotayı oluş, e, oluşturan ilk bakteriler anne sütünden geliyorlar. Böylece bebek hayatı boyunca daha sağlıklı bir mikrobiyotaya sahip oluyor. Gösterilen şu, bir yaşına kadar anne sütünü alan bebekler ileride mesela tip bir diyabet olmuyorlar. Hatta tip iki diyabet olmuyorlar. Yani kronik hastalıkların erişkindeki e, riskini daha anne sütü vererek biz çok azaltıyoruz.
Yani tam anlamıyla olmuyorlar değil ama bunun riskini ciddi bir şekilde azaltıyor anlamına geliyor.
Çok daha düşük olay.
Şimdi sadece anne sütü beslenmesi dedik ve sadece anne sütü ne demek dediğimizde aslında e, burada inek sütünün beraberinde olmadığı, koyun sütünün olmadığı, keçi sütünün yerine geçmediği, bebek mamasının olmadığı, sadece anne sütü alındığı veya süt anneliğin devrede olduğu bir dönemi anlatmaya çalışıyoruz diyoruz burada.
Evet.
Peki sadece anne sütüyle beslenen mesela prematüreler, erken doğan çocuklar ne gibi şeylere karşı kendilerini koruyorlar diye bakıldığında aslında ölüm riskini yüzde yetmiş beş oranında azaltabildiğini gösteriyor araştırmalar. Beslenme intoleranslarında, yani beslenme bozukluklarına veya gıdalara karşı oluşan reaksiyonlarda, vücudun verdiği tepkilerde bir azalma, daha rahat uyum. Çünkü anne sütünde ne var? Hocam söyledi, aynı zamanda bağırsaklarımızı koruyacak olan sağlıklı bakterileri de beraberinde getirdiği için doğru bir yapılanma oluyor. Çok ilginç.
Nekrotizan enterokolit dediğimiz bir durum var. Bunun ne olduğunu soracağım ama bunun gelişim riskinde bile yüzde yetmiş yedi oranında azalma diyor. Nedir bu nekrotizan enterokolit?
Prematüre bebeklerin bütün organları ve sistemleri olgunlaşmamış. Beyni olgunlaşmamış, akciğerleri olgunlaşmamış, tabii ki bağırsaklar da olgunlaşmamış. Bu olgunlaşmamış bağırsaklarla doğup da beslenmeye başlayan prematüre bebeklerde adeta hani benzetme yapacak olsak bağırsaklar çürümeye başlıyorlar. Gelen besinleri sindiremiyorlar, enfeksiyona çok açıklar. İşte bu ağır hastalık tablosu bebeğin hayatını kaybettirebiliyor. Nekrotizan enterokolit diyoruz. Anne sütüyle beslenen prematüre bebeklerde nekrotizan enterokolit gelişme şansı çok daha az oluyor.